Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Ödeme altyapı sağlayıcısı Simplex, Vechain, V E T ile ortaklık kurdu. Kredi kartı ya da debit kartlar ile birçok kripto paranın alımına izin veren ödeme ve altyapı sağlayıcısı Simplex platformuna son olarak tedarik zinciri kripto parası VeChain'i, V E T, ekledi.
V E T.
Simplex'in önde gelen borsa ve cüzdan şirketlerinden oluşan ortaklık ağı üzerinden artık direkt olarak satın alınabilecek. Simplex tarafından alım, satım ve hem fiat hem de diğer kripto paralar ile trade yapılması konusunda sisteme eklenen son kripto para Vechain, V E T, oldu. Taraflar bugün yaptıkları açıklamalar ile ortaklığı duyurdular ve böylece V E T, Simplex ile onun ortaklarının desteklediği kripto paralar arasına girdi. Bu anlaşma sayesinde VeChain'in kripto parası olan V E T, çok daha geniş bir kripto para topluluğunun önüne çıkacak ve kullanıcılar, kredi kartı, banka debit kart, Apple Pay ya da Simplex bankacılık aracılığının izin verdiği ölçüde banka transferleriyle V E T alabilecekler. Binance, Huobi, BitPay ortaklıkları. Bilindiği üzere Simplex şirketi, tekili çözümler sunarak ve kripto ile geleneksel finans arasındaki boşluğu kapatıp fiat paradan kripto paraya geçiş sağlıyor. Dünya çapında yaklaşık üç yüz elli tane ortağı olan şirketin Binance, Huobi ve BitPay gibi dünyaca ünlü borsalarla da ortaklığı bulunuyor. Son dönemin yükselen değeri Vechain. Vechain ekosistemi ve onun en büyük kripto parası olan V E T ise son dönemin yükselen değerleri arasında bulunuyorlar. Bilindiği üzere Vechain, blok zincir tabanlı bir tedarik zinciri platformu ve ürünlerin üretim, paketlenme, kargolanma gibi önemli süreçlerini hem müşteriye hem de tedarikçiye detaylı şekilde gösteren bir sisteme sahip. B M W, Renault, L V M H'de Vechain ile çalışıyor. Kripto para ekosisteminde işlemleri doğrulamak için yeşil ve sürdürülebilir blok zincir konsensüsünü kullanan Vechain, işlem maliyetlerini azaltmak ve genel üretimi artırmak için merkeziyetsiz çözümler sunarak kurumsal şirketlere de hizmet veriyor. L V M H Moet Hennessy, B M W, Renault, Walmart China ve PricewaterhouseCoopers, P W C gibi dev şirketler de Vechain ile iş yapıyor. Yaklaşık on milyar dolarlık piyasa değeri olan V E T, bundan sonra Simplex'in, Bitrue, DigiFinex ve Guarda Wallet dahil olmak üzere önde gelen borsalar ve cüzdanlardan oluşan ortaklık ağı üzerinden direkt olarak satın alınabilecek. Ortaklıkla ilgili konuşan Vechain pazarlama yöneticisi Vette Zia, teknolojilerinin tüm dünyaya yayılmasını istediklerini belirtti ve şunları söyledi. Bu ortaklık, V E T'in daha fazla yayılmasına ve satın alma potansiyelinin artmasına katkı verecek. Vechain teknolojisinin etkisinin daha fazla etki yaratması için çok önemli bir ortaklık.
Bilindiği üzere Simplex, Visa, Mastercard, Apple Pay, S W I F T ve S E P A başta olmak üzere birçok ödeme yöntemiyle fiat paradan kripto paraya geçiş yapılmasına olanak tanıyan bir altyapı sağlıyor. iki bin on dörtte kurulan şirket, yüzde yüz garanti vermesinin yanı sıra, yaşanan dolandırıcılık ya da aksaklıklarda müşterisine yüzde yüze varan ödemeler yapıyor. Şirket, kredi kartı ve debit kart ile kripto para alınmasına izin veren ilk platform konumunda. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.